Merhaba gerçeği arayan dostlar. Gerçeği arayan diyorum, zira eğer bir şekilde bu videoya eriştiyseniz niyetiniz bu olmalı. Bu videoda kısaca berrak bilinçli rüyaların ne olduğundan ve kendi rüyalarımızı kontrol etmenin mümkün olup olmadığından bahsedeceğiz. Buna ilaveten kendi deneyimlerimden biri olan berrak bir rüyadan bahsedeceğim sizlere. Şayet berrak rüya görme teknikleriyle ilgileniyorsanız bu konuda hazırladığım videoyu da izleyebilirsiniz. Peki nedir şu sıralar herkesin dilinde olan bu lucid rüya gerçeği? Lucid rüya ilk olarak Oxford Psikofizik Enstitüsü'nden parapsikolog Celia Green tarafından tanımlanıp kullanılmaya başlandı. Günümüz uzman literatüründe berrak rüyaların çeşitli tanımları bulunabilir. Temel olarak bu tanımlar minimum bir kriter ve literatüre bağlı olarak başka ek kriterler içerir. Berrak bir rüyanın temel özelliği şudur. Berrak rüya, rüya sırasında rüya gören kişinin rüya gördüğünü bildiği rüyadır. Berrak bir rüyayı tanımlamak için diğer üç ek kriter şunlardır. Rüya gören rüya olayına aktif olarak müdahale edebilir. Rüya gören bu anda uyuduğunun farkındadır. Rüya gören uyandıktan sonra rüyayı hatırlayabilir. Berrak bir rüyada bu rüya gerçekliğinde kalmanın mümkün olup olmadığı ya da berrak bir rüyadan sonra kişinin normal günlük hayatına geri dönmesi gerekip gerekmediği bana defalarca soruldu. Bu video buna cevap vermeyi amaçlamaktadır. Esasen rüyalar alternatif gerçeklerdir. Anlaşılması gereken ilk şey her rüya gerçekliğinin alternatif bir gerçeklik olduğudur. Bu, her insanın gece rüyalarında ziyaret ettiği çok sayıda alternatif gerçekliğe sahip olduğu anlamına gelir. Kendimi örnek olarak kullanabilirsem, şu anda şahsen kendimi Ali bir numara olarak görüyorum. Yatağıma uzanıp bir rüyaya daldığım anda kendi bakış açıma göre Ali on biri veya otuz sekizi ziyaret edebilirim. Bilincim daha sonra Ali yediye kenetlenir ve onun gerçekliğinde onun faaliyetlerini takip edebilirim. Burada sorun kendimize ait imajımızın parçalarını tanıdık gündelik dünyadan yanınıza almanız ve bu nedenle rüya gören kişinin siz olduğunu düşünmenizdir. Bu nedenle benimle yaptığım örnekte olduğu gibi çoğu insan Ali bir ve on bir arasında ayrım yapamaz. Ali birin bilinci Ali on birinkine bağlıyken o hala Ali bir olduğuna inanır. Çünkü Ali bir onun Ali on yedi ile olan bağlantısını düşünmez. Dolayısıyla rüya yalnızca geçmişte vardır. Yani ancak uyandıktan sonra hatırlanır.
Berrak rüya normalde sadece uyandıktan sonra geçmişte var olan rüyanın şimdiki haline getirilmesidir. Yani ancak o zaman şimdiki zaman olarak algılanması etkisine sahiptir. Bir rüyada elde edilen berraklığın rüyada nefes kesici bir netlik yaratmasının nedeni de budur. Berrak rüya denmesinin nedeni de budur. Buna göre kasvetli rüya geçmiş rüya, berrak bir rüya ise şimdiki rüya olur. Berrak rüya görmeyi başaran birçok kişi böylesine berrak bir rüya deneyiminin genellikle sadece birkaç dakika sürmesi ve ardından tekrar yatağında gözlerini açması nedeniyle rahatsız olur. Berrak bir rüyanın süresini uzatmak için öncelikle aktif ve pasif berrak rüya arasındaki ayrımı yapabilmeliyiz. Aktif berrak rüyalarda rüya kontrolü ele alınabilir ve rüyayı uygun gördüğünüz şekilde şekillendirebilirsiniz. Hayalperestlerin çoğu uçmayı ya da günlük yaşamdan bildiğinizden çok daha yoğun seks yapmayı seçer. Ayrıca hayalinizdeki karakterleri ve ortamı dilediğiniz gibi manipüle edebilirsiniz. Psikokinezi, telepati, ışınlanma ve benzeri gibi paranormal yetenekler kullanabilirsiniz. Hemen her rüya karakteri onlara ne söylerseniz yapmak zorundadır. Ahlak kuralları ve olası cezalandırma korkusu olmadan istediğinizi deneyimlemenin çok güzel bir yoludur. Bununla birlikte bu rüya varyantı genellikle rüyayı birinin istediğinden daha kısa hale getirir. Pasif berrak rüyada ise burada kişi rüya boyunca rüya gördüğünün farkındadır. Ancak kendisi ya da rüyadaki başkalarının anlamasına ve manipüle etmesine izin vermez. Rüya içinde bu bir sırdır ve rüyayı bu şekilde sürdürürsünüz. Kişi rüyanın gidişatına müdahale etmez, onunla birlikte oynar. Yani kişi berrak değilmiş gibi davranır. Rüyada kendine empoze edilen rolü oynar. Bu yaklaşım o kadar etkileyici olmayabilir çünkü dürtülerinizi takip edemezsiniz. Ancak berrak rüyanın süresini uzatır. Böylece bu tür berrak rüyalar saatlerce sürebilir. Berrak rüyalar süper nettir ama genellikle istikrarsız olurlar. Sadece pasif berrak rüya görmenin uygulanmasıyla rüyada kişinin algısını giderek daha fazla sabitlemek mümkündür. Hatta onlar günlük yaşamdan bildiğimiz yoğunluk ve sertliğe ulaşacak kadar güçlü olabilirler. Berrak rüyalar günlük dünyadan daha net olabilir. Ancak berrak rüya her zaman istikrarlı ve stabil değildir. İstikrar eksikliği en başta berrak rüyanın genellikle birinin istediğinden daha kısa sürmesindendir. Bununla birlikte daha önce de anlattığım gibi pasif berraklık uygulaması yoluyla berrak rüyayı daha da sağlamlaştırmak mümkündür. Öyle ki burada hayal edebileceğinizin sınırlarının biraz ötesine geçiyoruz. Kalıcı olarak rüyada kalabilirsiniz.
Peki bu kalıcı olarak rüyada kalmak tam olarak ne anlama geliyor? Bu esasen tanıdık, gündelik dünyanıza veda edebileceğiniz ve diğer alternatif gerçekliğe geçebileceğiniz bir varyantı işaret eder. Bu değişiklik daha sonra berrak rüyanızda kalmanıza ve o andan itibaren hayatınızı orada yaşamanıza izin verir. Üst düzey berrak rüya ve gerçekliğin nasıl değiştirileceği kulağa pratikte olduğundan çok daha kolay geliyor. Çünkü önce berrak rüyadan yüksek seviyeli berrak rüyaya geçmelisiniz. Bu netlik o kadar yüksektir ki günlük yaşamın netliğini çok aşar. Daha sonra bu seviyeye ulaşmış birinin rüyada olabildiğince uzun süre kalabilmesi için pasif netlik uygulaması gerekir. Burada günlük yaşamdaki zamanla karşılaştırıldığında berrak rüyada saatlerce kalmak gerekli olacaktır. Berrak rüyada her şeye en baştan başlamak, her şeyi bir bebeğin saflığı ve öğrenme azmiyle yeniden öğrenmeniz gerekiyor. Örneğin günlük yaşamınızda alıştığınız gibi bedeninize benzer bir his duyana kadar berrak rüyada yer çekimini veya yer çekimi hissini net bir şekilde hissedebiliyor olmalısınız. Bunun için rüyanızda ayak tabanlarınıza konsantre olmalısınız. Yer çekimini ve ayakta durmayı rüyanızda yeniden öğrenmelisiniz. Yine örneğin nefesinizi adapte etmek önemli hale gelir. Yani günlük yaşamınızdan bildiğiniz şekliyle berrak rüyada nefes almayı öğrenmelisiniz. Böylece tüm vücut süreçlerini bütünleştiriyor, açıkça hissedilene ve uygulayabilene kadar kopyalıyorsunuz. Elbette tanıdık gündelik dünyanızı, arkadaşlarınızı, başarılarınızı, birikimlerinizi, şöhretinizi, işinizi, ortaklarınızı ve diğer her şeyi bırakmaya kesinlikle hazır olmalısınız. Çünkü günlük gerçeklikten rüya gerçekliğe geçiş tamamlandığında geri dönüş yolu da çok zordur. Bunu unutmamak lazım. Bir noktada rüya gerçekliği günlük gerçeklik haline gelecek ve olağan günlük yaşamı rüya gerçekliği haline gelecektir. Ali bir, Ali on yedi olur ve Ali birin geldiği gerçeklik artık sadece bir rüyadan ibaret hale gelir. Günlük yaşamdan alışkın olduğu bazı şeyleri yeni gerçeklikte farklı olabilir. Bu yeni realiteden ne beklediğinizi de bilmediğinizi düşünecek olursak onu keşfetmek için sadece saatleriniz olabilir. Örneğin birinci gerçeklikteki eşiniz on yedide yoktur veya sadece bir tanıdıktır. Bunun gibi sayısız ilişki kümelenmesi de gerçek birde olduğundan farklı olabilir.
Evli, bekar, çocuklu, çocuksuz, işsiz, hatta bir milyoner. Gerçeklik birden vazgeçip örneğin on bir veya otuz ikiye veya seksen ikiye geçmeye karar vermeden önce tüm bunların farkında olmalısınız. Bana sayısız kere sorulduğu üzere bu videoyu izleyen sizlerin de aklında tam olarak şöyle bir soru oluştuğuna eminim. Peki diğer rüya dünyasında kalırsam bedenime ne olacak? Bu soru esasen tanıdık, gündelik bildiğiniz dünyayı gerçekten bırakmak istemediğinizin ve dolayısıyla değişimi baltalayan bilinçaltı tıkanıklıklarını oluşturduğunuzun bir işaretidir. Zira eğer gerçekten bir başka realiteye geçmek istiyorsanız, realite bir de ne olduğu sizi ilgilendirmemelidir. Bilinç seviyeniz bu noktaya geldiğinde de zaten bununla ilgilenmeyeceksiniz. Bu tür bir gerçeklik değişimi birçok kahramanın mevcut gündelik gerçeklikten alternatif bir gerçekliğe geçmeyi öğrenerek esaretten kaçmanın bir yolunu bulduğu The O A film serisinde çok iyi gösteriliyor. Bu nedenle bu seriyi izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Tanıdık gündelik dünyadan alternatif bir gerçekliğe geçişin ne ölçüde mümkün olduğunu söylemek zordur. Ancak teorik olarak her durumda mümkündür. Böyle bir değişiklikle ortaya çıkabilecek sorunlar bazen kişinin alışılmış gerçekliğine bağlı kalması ve kasvetli rüyadan berrak rüyaya, ardından yüksek düzeyde berrak rüyaya ve ardından söz konusu stabilizasyon ipuçlarına kadar pratik yapmak için sıkı bir eğitimdir. Şimdiye kadar berrak bir rüyanın içinde o kadar istikrarlı olduklarını ve orada sonsuza dek kalabileceklerini fark ederek bu tür etkiler bildiren sadece üç kişiyle tanıştım. Ancak her durumda olağan gerçekliğe geri döndüler. Birinin bu kadar uzun süredir tek parça halinde yaşadığı bir gerçekliği geride bırakması çok zordur. İlk bölümde gerçekliğin değişimine köprü olarak berrak rüya görmek, teorik ve teknik yapıyı, günlük gerçeklikten rüya dünyasına kalıcı bir değişimin mümkün olduğu pasif bir berraklık aracılığıyla berrak bir rüyaya o kadar çok bağlanmanın olasılığını anlattım. İşte size pratik bir örnek. Yataktayken bilinçli olarak berrak bir rüya görmek için kendimi yeterli zihinsel enerjiyle yeniden şarj etmek için birkaç dakika ayırırım. Sonra bir rüyanın içine giriyorum. Bu o gecenin ilk rüyasıydı. Başından beri tamamen berraktım. Yani rüya gördüğümü biliyordum. Ama rüyamda koşturup beni kişisel olarak memnun ettikleri şeyleri yeniden düzenlemek yerine pasif berraklık kullanmaya karar verdim.
Bu berrak kaldığım ve gerçeği kendime sakladığım ve rol açısından kendimi orada günlük hayata entegre etmeye çalıştığım, yani tamamen normal bir dünyada tamamen normal bir insanmışım gibi davranmaya çalıştığım anlamına geliyor. Rüya aynı anda iki rüya seviyesinde aktifti ve oradaki gerçeği kavramak için ilk önce birinci seviyeye baktım. Bazen biraz düzensiz ve kolayca kafa karıştırıcı olan rüya gerçekleri ortaya çıkar. Bu gerçeklerin kendi yapıları vardır ve günlük yaşamı terk etmek için kişinin algısını bu yeni ve çoğu alışık olmadığımız kalıplara uydurabilmesi zor olur. Bunun nedeni kişinin kendi algısının rüyayı tamamen saf ve düzenli şekilde algılamak için gerekli kalıplara henüz sahip olmamasıdır. İkinci seviyeye baktığımda ise tamamen mantıksal olarak yapılandırılmış bir alternatif günlük yaşam olduğunu ve kalıcı bir değişim için tamamen uygun olduğunu gördüm. Sonra buna karar verdim ve girdim. Şimdiki gerçekliğimi hala sevdiğim için kalıcı olarak geçiş yapmak niyetinde değilim. Ancak geri dönüş artık mümkün olmadığını açıkça belirleyeceğim bir nokta olup olmadığını da görmek istedim. Tabii ki bu noktayı aşmak istemem. İçimde araştırma yapma dürtüsü uyandı. Rüyamda ilk gördüğüm insan önümde gül kurusu bir bluz ve siyah eteğiyle saçlarını savurarak yürüyen Iris'ti. Farkındalığımı merkeze aldım ve pasif berraklık uyguladım. Iris'e bu gerçeklikte berrak olduğumu da söylemek istemedim. Öyle olsa bile oldukça istikrarlı bir odaklanma elde edene kadar algım daha net ve daha net hale geldi. Bu rüya deneyimini gereksiz yere kısaltmamak için önemlidir. Sonra Iris'in dairesine girdik. Diğer iki kadınla ortak bir dairede yaşıyordu. Kadınlar birkaç arkadaşıyla beraber yemek yiyorlardı. İçlerinden biri beni sıcak bir şekilde selamladı. Mutfakta durduk. Iris çantasını aldı ve çıktık. Nereye gittiğimi sorabileceğim anlardan biriydi. Ama geri çekildim ve sessiz kaldım. Bu yüzden hiçbir fikrim olmasa da nereye gittiğimizi biliyor gibi davrandım. Ayrıca sormamayı seçtim çünkü Iris neden sorduğumu merak edebilirdi. Belki de yapmak üzere olduğu şey her zaman bu gerçeklikte yaşamış olsaydım aşina olmam gereken rutinlerinden biriydi. Sanki neler olduğunu her zaman biliyormuşum gibi rolümü oynamak zorundaydım ve öyle yaptım. Karanlık ve ıslak sokaklarda yürüdük ve ben pasif modda kaldım. Zira berraklığım korunmalıydı. Hiçbir şeye müdahale etmeden etrafımdaki her şeye dikkatlice baktım. Iris ise tıpkı birinin onu olağan günlük yaşamında normalde idare edeceği gibi idare etti beni.
Yine bir kat merdiven çıktık. Ancak sadece birkaç basamak vardı. Zirveye ulaştığımızda Iris bir çift kapı açtı ve bir bara girdik. Solda ön tarafta küçük bir girişi olan meydan şeklinde inşa edilmiş büyük bir bar vardı. Şık sandalyeli birçok masa gördüm. Orada birkaç kişi zaten bu masalarda oturuyor, bir şeyler içiyor ve birbirleriyle konuşuyorlardı. Tamam o zaman işe koyulalım dedi Iris. Hala ne hakkında olduğunu bilmiyordum ama başımı salladım ve cevap verdim. Tamam o zaman başla. Güle güle dedi ve sonra barın arkasına gitti. O an tüm sürecin bir kısmını otomatik olarak anladım. Çünkü Iris bu barda çalışıyordu. Vardiyasına yeni başlamıştı. Şimdi önceki eylemler de mantıklıydı. Bu gerçeklere aşina ancak temas halinde olduğum insanların ayrıntılı süreçlerine aşina olmadığım için bu alternatif gerçeklikte kendimi biraz yabancı hissettim. Her neyse, ona tekrar el salladım ve bardan ayrıldım. Karanlık şehirde bir süre dolaştım. İlk izlenimim buranın muhtemelen birkaç yüz bin nüfuslu oldukça küçük bir şehir olması gerçeğiydi. Bir noktada bir parka geldim. Orada köpeğini arayan ve ona yardım edip edemeyeceğimi soran bir kadın benimle konuştu. Şimdi onunla parkta evcil hayvanını arıyordum. Sonra kocaman bir çınar ağacının olduğu geniş bir çayıra geldim. Çayırda ne kadar ilerlersem o kadar karanlıklaştı. Hatta o kadar karanlıktı ki neredeyse hiçbir şey göremedim. Çabucak ışığa geri dönmem gerektiğini anladım. Çünkü çok karanlık olursa algım bana yatağımda görebileceğim kapalı göz kapaklarımı hatırlatacaktı. Bu yüzden aniden uyanmak ve rüyayı aniden bitirmemek için hızlıca geri döndüm. Bu arada köpeği bulabildik ve bana çok teşekkür etti. Küçük, beyaz, tüylü, sevimli bir hayvandı. Onu tutarken elimi yaladı. Sonra devam ettim ve birinin muhtemelen altmış inç civarında büyük bir ekran astığı bir duvarın önüne geldim. Uzun boylu, gözlüklü, orta yaşlı bir adam oradaydı. Ekranın önüne bir sandalye koydu. Siz de denemek ister misiniz diye sordu. Evet, tabii dedim. Oturdum ve ekrana baktım. Sonra sahnede şarkı söyleyen bazı şarkıcılar olduğunu fark ettim. Kendime bu ekranla ilgili neyin özel olduğunu sordum. Ama sonra birdenbire sadece şarkıcıların bacaklarını görebildiğimi fark ettim. Ne kadar da garip bir kamera ayarı diye düşündüm. Sonra adam bana takabileceğim bir çeşit gözlük verdi. Bununla başımı hareket ettirdikçe ekrandaki kameranın konumunu etkileyebiliyordum. Bu çok eğlenceliydi çünkü artık ekrandaki kamera ayarını istediğim gibi etkileyebiliyordum.
Başlarına bakabilirim, sonra tekrar yere, yana ve hatta tüm sahneye. Bu muhtemelen birinin burada sunmak istediği yeni bir icattı. Ancak bu teknikle uzun süre oynamak istemedim. Çünkü bu detaylara çok fazla konsantre olursam netliğimi kaybedebileceğimden korkuyordum. Bu yüzden adama teşekkür edip tekrar ayağa kalktım. Yolum beni şehir merkezindeki yaya bölgesine götürdü. Orada birçok insanla tanıştım. Ve şimdi ayaklarımın tabanlarına konsantre oldum. Bu gerçeklikte ne kadar istikrarlı hareket edebilirim? Ancak ayakkabılarımla yer arasındaki doğrudan teması henüz hissedemiyordum. Bir noktada biraz zemin teması hissedene kadar konsantre olmaya devam ettim. Bu noktada devam etseydim algım bu gerçekliğe gittikçe daha fazla bağlanırdı. Nefesimi de kontrol ettim. Şimdiye kadar nefes almak zorunda kalmadan ya da ayak ağrısından şikayet etmeden bu rüyada yüzüyormuşum gibi hissediyordum. Ama istersem nefesim de oradaydı. Böylece bu rüya gerçekliğindeki algım gittikçe daha istikrarlı ve normal hale geldi. Yani her zamanki günlük hayatımdaki gibi. Zamanın belirli bir noktasında algımın giderek sağlamlaştığını fark ettim. Daha sonra dönüşün çok zor olmaması için bu rüyayı çabucak terk etmeye karar verdim. Yatağımda sağ salim uyandım. Rüya çok istikrarlı ve uzundu. Bu rüya dünyasında birkaç saat kalmış olmalıydım. Böylece artık enerji doluydum ve tamamen dinlenmiştim. Yani bu tam olarak hayal ettiğim şekilde sonuçlandı. Günlük gerçekliği terk edip bir rüya gerçekliğine kalıcı olarak yerleşmeyi planlamanın bir kaçış olup olmadığı sorulur. Bunun cevabını verebilmenin temelinde rüya dünyasına girer girmez kişinin kendisini geldiği kadar fiziksel olan alternatif bir gerçeklikte bulduğundan bahsetmek gerekir. Algınızı bu rüya gerçekliğine sabitlerseniz o zaman bu rüya gerçekliği yeni dünyanız, önceki gündelik dünya ise bir rüya olur. Peki bu tanıdık gündelik dünyaya nasıl geldiğinizi düşünüyorsunuz? Yani bu bir kaçış değil. Herkes istediği zaman gerçeği değiştirme hakkına sahiptir. Her türden karar daha yüksek bir manevi seviyeden itibaren eşdeğerdir. Mevcut tüm gerçeklikler veya alternatif gerçeklikler de eşdeğerdir. Tek bir gerçekliğin içinde kalma zorunluluğu yoktur. O halde kişi gerçekliğini değiştirmeye karar verirse herhangi bir tanrıyı kızdırmaz. Varoluşun herhangi bir yüksek planında bunun için yasalar yoktur. İnsanlara özgür irade verilmiştir ve istediklerini seçebilirler.
Öte yandan eğer özgür irade yoksa olası bir kaçış için endişelenmeye gerek kalmazdı. Zira o zaman bu kaçış hiçbir şekilde başarılı olmaz ve her şey buna göre önceden belirlenirdi. Alternatif gerçeklikler de eşdeğerdir. Gerçekliğin içinde kalma zorunluluğu yoktur. Hepinize bol farkındalıklı günler diliyorum. Esen kalın.